Herkese merhabalar, Tam on iki ekranına hoş geldiniz. Ben Mustafa Doğan. Arkadaşlar bir taktik videosuyla daha karşınızdayım. beş iki üç taktiğinin detaylarına bakacağız. Bildiğiniz gibi ben beş üç iki taktiğiyle oynuyordum. Bu taktiğin farklı bir varyasyonunu yaptım ve beş iki üçe çevirdim. Yani forvet hattını e, üçlüye çevirdim. Crystal Palace'da, Juventus'ta falan denedim. Bayağı işe yarıyor. Biraz daha ofansif bir taktik oluyor. beş üç ikide top çevirme oyunu yapıyorduk. Bu taktikte biraz kontra atağa döneceğiz. Biraz daha ofansif oyun oynayacağız. Beklerimiz ofansif bek olacak mesela. Bu taktiği sadece Juventus değil, hani birkaç tane daha takımda deneyebilirsiniz. Önemli olan oyuncu seçimi. Eğer o oyuncular o takımda varsa bu taktiği kullanabilirsiniz. Üçlü forvet oynadığımız için forvetin sağ tarafında sol ayaklı, defansta da üçlü bir defans olduğu için defansın sol tarafında sol ayaklı bir defans olması lazım. Orta sahada da kesici, kuvvetli, e, yorulmayan oyuncular olması lazım. Eğer bir takımda bu oyuncular varsa her takıma uygulayabilirsiniz bunu. İsterseniz dizilime bakalım. Hemen dizilimi değiştir diyelim. Beşli taktiklerde ne var? beş üç iki. Evet, bu olur. Hemen dizilimi yapalım. Barzagli en geride, iki tık. Bekleri hiç ellemiyorum. Orta sahayı bir kademe şöyle, evet. Biraz birbirlerine yaklaştırıyorum. Ve bu oyuncuları direkt forvete alıyorum. Şöyle birbirine yakın. Evet, bu şekilde yeterli. Biraz geri alayım. Bunları S F yapıyorum ve taktiğimiz bu şekilde. Orta sahalardan biri normal orta saha, diğeri defansif orta saha olacak. Bildiğiniz gibi beş üç ikide, yani kendi kullandığım taktikte e, ters ayaklı kullanıyordum. Bu taktikte bu oyuncular oyun kurucu görevinde değil, biraz daha hani top kesici, e, sürekli pres yapan oyunculardan olması lazım. O yüzden ters ayak kullanmayacağız. Sağ tarafta sağ ayak, sol tarafta sol ayak olması lazım. Biz golleri tamamen üçlü forvetle ve beklerin desteğiyle yapacağız. O yüzden orta sahadaki oyuncular top kesen oyuncular olması lazım. Sürekli koşan, pres yapan oyuncular olması lazım. İsterseniz oyuncu seçimlerine bakalım. Kalecimiz Szczesny. Kaleci önemli, alçak degajı olması lazım. Çünkü direkt topu şu sağ, sol ve sağ taraftaki forvetlere atacağız. Eğer alçak degaj yoksa ilerideki oyunculardan birinin sağlam bir kafacı olması lazım top indirebilmesi için. Juventus'ta ikisi de var ama ben yine de Szczesny'yi seçiyorum. Defanstan başlayalım. Defansın sol tarafına direkt Chiellini'yi alıyorum. Çünkü Chiellini sol ayaklı. Sol tarafta kesinlikle sağ ayaklı oyuncu oynatmayın. Hamle ayağı olması lazım. Ve defansın ortasına Bonucci'yi alalım. Sağ tarafına da Caceres olabilir, Rugani, Barzagli olabilir. Form durumuna göre değiştirebilirsiniz şu iki, iki oyuncuyu. Ama sol tarafta Chiellini en mantıklısı. Ve gelelim sol bekimize. Sol bekte Alex Sandro birinci tercih. Juventus için konuşuyorum. Cancelo direkt sağ beke aldık. Ve orta sahaya geçiyoruz. Matuidi'ye dikkat edin. Sol ayaklı tam orta saha. Yani sürekli pres yapan, orta sahanın her yerinde ayak basmadık yer bırakmayan bir oyuncu. Pas özellikleri iyi, seksen üç, seksen, patlama gücü iyi. O yüzden Matuidi'yi hemen şöyle sol tarafa alıyoruz. Orta saha şeklinde. Dayanıklılığına bakayım. Dayanıklılığı da doksan üç zaten. Yani bu taktik için biçilmiş kaftan Matuidi. Tabi burada bir Kante olsaydı, yani bir yer değiştirdik, Kante'yi şuraya alırdık, efsane olurdu. Ve sağ tarafına geçelim. Defansif orta sahaya burada Khedira var. Başka Emre Can var. Emre Can'ı da alabiliriz ama ben Pjanic alacağım. Pjanic de yine dayanıklılığına bakalım. seksen, pas özellikleri çok iyi, e, iyi oyun kuruyor. O yüzden Pjanic'i ben tercih ediyorum ama burada biraz daha kesici oyuncu isterseniz Khedira ve Emre Can'ı da kullanabilirsiniz. Matuidi ve Pjanic sürekli orta sahada e, mesafe kat edip e, pas aralarını kesmesi için kullanıyorum ben bu iki oyuncuyu. Ve forvete geçelim. Forvetin solunda Ronaldo. Direkt ters ayakla e, doksan küsür, doksan üç, doksan dört şut gücüyle sağlam şutlarla goller bulabiliyoruz. Forvet'in ortasında Mandzukic, sağ tarafında Dybala. Dikkat ederseniz sağ tarafta sol ayak, sol tarafta sağ ayak kullanıyoruz. R iki ile veya ters e, ayaklı şutlarla goller bulacağız. Ortada kesinlikle bir hani e, tamamen kafacı olmasa bile kafa toplarında fena olmayan bir oyuncuyu kullanmak gerekiyor. Bu taktik Juventus'a tam anlamıyla uyuyor. Yani Barcelona bir ihtimal olabilir. Ee, Arsenal bir ihtimal. Crystal Palace'a falan da uyuyor. Paris Saint-Germain'e uyabilir bu taktik. Yedeklerimize de bir bakalım kimler var. Mesela ikinci yarı şu orta sahalar Matuidi çok yorulmaz ama Pjanic yorulduğu zaman Emre Can'ı veya Khedira'yı alabilirsiniz. Ya da şöyle, rakibiniz iyiyse Emre Can, Khedira'yı kullanırsınız. İkinci yarı Pjanic'i alabilirsiniz. Rugani, Caceres şu iki, iki oyuncunun, Bonucci ve Barzagli'nin yedeği olabilir. Kean ikinci yarı alabilirsiniz. Cuadrado var. Cuadrado'yu sağ bekte oynatabilirsiniz. Forvet'in solunda oynatabilirsiniz. Mesela ikinci yarı Mandzukic düşüşte diyelim. Mandzukiç'i sol tarafa alıp direkt sol, e, sol tarafa Cuadrado'yu yapıştırabilirsiniz. Örnek veriyorum. Mesela Douglas Costa'yı direkt Dybala'nın yedeği olarak kullanabilirsiniz. Abi ne yaparsınız? Gizli forvet yaparsınız. Gizli forvetler de biraz daha geriye doğru gelir veya kanatlara doğru açılır. Ama ilk tercihimiz forvet olması, S F olması. Hemen Dybala'yı alalım. Dizilim bu şekilde. Gelelim hücum talimatlarına.
Hücum talimatlarında hücum tarzımız kontra atak. Dikkat ederseniz orta sahamızda sadece iki oyuncu var. Bütün orta sahanın yükünü bu iki oyuncu yükleniyor. O yüzden top çevirme oyunu yapmamız bana mantıksız geldi. O yüzden kontra atak yapacağız. Bekleri ileri çıkaracağız. Orta sahadan bir oyuncu defansa yardıma gelecek. Diğer oyuncu ofansa yardıma gidecek. Hem defansta hem ofansta dengeli bir e, dizilim oluşturmuş olacağız. Kontra atak yaptık ve oyun kurucuyu da kısa pas yapıyoruz. Burada ilk tercihimiz topu kapar kapmaz forvetin sağına soluna atacağız. Zaten rakibin bekleri yavaş yavaş ileri çıkmış oluyor. Bizim forvetin sağı solu boşta kalmış oluyor. Özellikle mesela Arsenal'in e, hani rakibiniz bu tarz bir taktikteyse üç beş iki gibi bir taktikteyse forvetin sağı solu hani çok boş alanlar bulabilir. Eğer rakibin beklerinde e, defans özelliği yoksa veya bekleri S T P değilse zaten kanatlardan çok fazla açık bulabilirsiniz. Bizim ilk tercihimiz topu alır almaz direkt forvetin sağına soluna atacağız. O arada bekler zaten e, desteğe gelecek. Orta sahadan da bir oyuncu desteğe gelecek. Direkt sağlam bir kontraya çıkmış olacağız. Kısa pas olması lazım. O yüzden hücum bölgemizi orta yapıyorum. Neden orta yapıyorum? Eğer bunu geniş yaparsam Ronaldo ve Dybala e, forvetin sağına soluna çok fazla açılacaklar. O yüzden hani böyle seri e, paslar yapamayacağız. Burada e, orta yapacağız ki bu forvetler üç ile birbirine yakın olsun, birbiriyle verkaç yapabilelim. E, sahanın orta kısmında olsun, kenardaki oyuncularımız bekler olsun. Eğer bu oyuncular e, sağa sola çok fazla açılırsa hani kanatlarda ikişer tane oyuncumuz olacak. E, orta sahamız ve forvetin ortası biraz boş kalacak. Eğer bunu orta yaparsak ceza sahasında bir kalabalığımız var ve bekler zaten kanada geliyor. Hani beklerin kanada gelmesi sebebiyle bunu orta yapıyoruz. Onu da gelişmiş talimatlarda anlatacağım zaten. Bekler çok fazla ileri çıkacak. Pozisyon almayı dizilişi koru yapıyorum ben. Destek aralığını çok fazla kısa yapmıyoruz. Top çevirme oyunu yapmıyoruz çünkü. Bunu hani orta sıra bir beş diş falan yapabiliriz. Yani bir geri olmasın, bir ileride olmamasını tavsiye ederim. Şöyle beş diş ortalama yeterlidir. Ve gelelim defans talimatlarına. Defans talimat, defansif tarzda tam defans kullanacağız. Bu taktikte önleme bölgesini her zaman dediğim gibi rakibin taktiği ortadan oyun kuran bir taktikse orta, kanatlardan gelen bir taktikse geniş yapmakta fayda var. Arsenal şu an bir kanadı yok. Yani kanatları daha sonradan gelecek. Direkt forvetin sağı solu e, kanat forvet olmadığı için, e, normal orta sahadaki kanatlar olduğu için e, biz bunu orta yapmamızda fayda var. Çünkü e, Rakibin kanatları sonradan geleceği için bizim beklerimiz o zamana kadar geri dönmüş olacak zaten. Ama kanat forvet olsaydı bunu geniş yapmakta fayda vardı. Bunu rakibe göre değiştirebilirsiniz. Ben Arsenal'e göre uyguluyorum, orta yapıyorum. Baskı yapmayı ben ölçülü yapıyorum. Daha önceki videolarda dediğim gibi rakibinizi yenebileceğinizi düşünüyorsanız, hani kolay bir rakip olarak görüyorsanız, manuel defansta kullanıyorsanız bunu agresif yapabilirsiniz. Manuel defansla e, kareli pres yaptığınız zaman agresifte tek hamlede e, topu çalabiliyor. Ama sağlam rakipler bu oyuncudan rahatlıkla kurtulabildiği için ölçülü yapıyoruz. Ölçülü de e, oyuncuya direkt hamle yapmıyor. Yavaş yavaş peşinden e, takip ediyor onu, e, pas, pas yapmasını engellemeye çalışıyor. Direkt bir hamle yapmıyor. O yüzden ben ölçülü yapıyorum. Eğer rakibimi gözüme kestirir, tamam kolay bir rakip bu dersem bunu agresif yapıyorum. Daha basit oluyor. Şimdilik ölçülü yapalım bunu. Defans çizgimiz çok geride değil, bir önde. Çünkü orta sahada iki tane hamle yapacak oyuncumuz var. Ee, o yüzden bunu tamamen geri almıyorum. Hani bunu da şöyle beş diş yapabilirsiniz veya dört de yapabilirsiniz. Ben şu an beş diş yapıyorum. Yoğunluğa geliyoruz ve yoğunluğu ben her zamanki gibi biraz sık yapıyorum. Yani şöyle yedi sekiz diş yapıyorum. Sık olmasında fayda var. Eğer hani şöyle düşünebilirsiniz. Eğer rakibiniz ortadan atak yapıyorsa önleme bölgesini orta yoğunluğu full yapabilirsiniz. Eğer e, kanattan atak yapan bir e, taktiği varsa bunu geniş yapıp şöyle bir diş geri e, alabilirsiniz. En azından bekleriniz kanada biraz daha yakın olsun. Hamle yapmak için biraz daha yakında dursun diye. Bunlar hepsi birbiriyle bağlantılı. Arsenal şu an ortadan oyun kuran bir taktik olduğu için önleme bölgesini orta yapıyorum. Yoğunluğu da sıklaştırıyorum. Çünkü ortadan gelecekler. Orta sahayı sıklaştırmakta fayda var. Ve gelelim gelişmiş talimatlara. Hücum birde hedefleri ortalama kullanıyoruz. üç forvetimiz var. Forvetlerimizden biri e, kafacı bir forvet. Bir de beklerimiz ileriye açılacağı için bir orta açacağımız zaman ceza sahasında kalabalık olmasını istiyorum. Yani hedefleri ortalama yaparsak üç tane forvetimiz var. Bir tane kanattakini iptal edersek iki tane arkada futbolcu var. Bir tane de ofansif orta sahadan gelen oyuncu olacak. Hedefleri ortalama yaparsak ceza sahasında bir kalabalık olmuş olacak. O yüzden hedefleri ortalamayı ben her zaman kullanıyorum. Hücum ikide iki tane farklı seçeneğimiz var. Bunu rakibe göre değiştirebilirsiniz. Şimdi bizim orta sahamızda iki tane oyuncumuz var. Hani e, bir, bir ofansif orta sahamız yok ve geride tamamen bir defansif orta sahamız olmadığı için, yan yana iki orta sahamız olduğu için hani biraz boş gibi görünebilir. Eğer rakibin orta sahası çok kalabalıksa bunu sahte bekler yapabilirsiniz.
Sahte beklerde ne oluyor? Bu bekler tamamen ileri değil de orta sahaya doğru bir destek veriyor. Hani taktiğimiz e, nasıl oluyor? üç dört üç taktiğine dönmüş gibi oluyor. Bu e, bekler orta sahaya çok fazla destek veriyor. Orta sahadaki kalabalığı arttırıyor. Eğer rakibinizin taktiği orta sahada çok kalabalıksa sahte bekler kullanın. Eğer onun da orta sahası en azından hani sizde iki ise onda üç veya iki hani sizin sayınıza yakınsa direkt ofansif bekler yapabilirsiniz. Ofansif bekler yaptığınızda ne oluyor? E, ofansif beklerde Of, bekler çok fazla ileri çıkıyor ve sizin defansif orta sahanız otomatik olarak geriye doğru geliyor. Yani üçlü defansınızı dörtlü defans haline getiriyor. Defansa biraz daha yakın oluyor. Orta sahanızda ortası, ortada merkezi bölümde kalıyor. Atakları tamamen kanattan kurmanızı sağlıyor. Eğer dediğim gibi eğer rakibinizin e, taktiğinde orta sahada çok kalabalık değilse ofansif bekler kullanın. E, orta sahası çok kalabalıksa sahte bekler kullanın. Ben şu an sahte bekler kullanacağım. Hani sahte bekler de zaten e, mesela Alexandro hani sadece Matuidi'nin yanına doğru yaklaşmıyor. İleride ben bir atak yaptığım zaman e, forvetlere doğru, yani bir ofansif bek gibi yeri geldiği zaman ileri çıkıyor zaten. Ya da onu verkaçla çıkarabiliyorsunuz. Ben iki türlü de kullanmak için bunu sahte bekler yapıyorum. Daha mantıklı geliyor bana. Defans bire geçelim. Defans birde ben derin defans çizgisini kullanacağım. Bir kontra atak yememek için en azından. Çünkü e, üçlü defansımız var. Eğer beklerimiz çok fazla ileri çıktıysa kanatlardan e, bir atak yeme şansımız var. O yüzden ben bunu derin defans çizgisi yapıyorum. Derin defansın yanında da geri kanat kullanıyorum. E, çünkü beklerimiz ileri çıkacak. Ya orta sahaya çok fazla destek verecekler ya da tamamen forvete destek verip çok fazla ileri çıkacaklar. O yüzden e, eğer rakip de e, kanatlı bir taktik varsa direkt bunu def-, derin defans çizgisinin yanına geri kanat yapın. Ama orta sahadan gelen bir e, atak organizasyonu yapıyorsa, ortadan gelen bir rakipse bunu ne yapabiliriz? Ceza sahasına hücum yapabiliriz. Ya da eğer yani kanattan geliyorsa ya da e, kontra hedef verebiliriz bir tane oyuncumuza en azından. Mandzukić'e veririm. Mandzukić'in tamamen maçın başından sonuna kadar e, yorulmadan oynamasını sağlayabilirim. Çünkü Mandzukić'in ne kadardı? seksen sekiz dayanıklılığı var. Kontra hedef verdiğim zaman bu doksan beşe falan çıkar. Maçın sonuna kadar oynayabilir. Yedeğiniz yoksa mesela kontra hedef verip Mandzukić'in maçın başından sonuna kadar oynamasını sağlayabilirsiniz. Defans ikiyi maçın e, oynanışına göre değiştirebilirsiniz. Mesela biz e, bekleri de sahte bekler yapıp orta sahayı kalabalıklaştırdıysak eğer, mesela ikinci yarı geriye düştük, direkt gegenpress'i açarız, önde bir sağlam baskı kurarız. Ama normalde taktiğin başında bence ceza sahasına hücum daha mantıklı. Eğer dediğim gibi kanat oyunu varsa geri kanat yapabilirsiniz. Ama ben şu an e, Arsenal'de kanattan bir atak yapmayacakları için en başta en azından hani kontra atak için E, normal orta sahadaki kanatları daha sonradan gelecek. Açarlarsa orta açarlar veya içeri girerler. Ben o yüzden ceza sahasına hücum yapıyorum. Bunu değiştirebilirsiniz maçın geneline göre. Hani bunu tamamen e, kapalı da kullanabilirsiniz. Maçtaki duruma göre de verebilirsiniz bunu ta, e, rakibin oyununa göre. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Ben az bilinen özelliklerde bu gelişmiş talimatları nasıl aktif veya kapalı e, yapıldığını göstermiştim. O videoya bakabilirsiniz. Az bilinenler diye, pes iki bin on dokuz az bilinen özellikler diye. Hani mesela bunu tamamen boş bırakıp ya da e, Gegen'i buraya koyarsınız. Maçın içerisinde bunu pasif hale getirirsiniz. Baktınız geriye düştünüz. Tek tuşla direkt Gegenpress'i açıp e, rakibi boğabilirsiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben kendi kullanmadığım taktikleri, online'da kullanmadığım taktikleri paylaşmıyorum. Bu taktiği hani karşılaştığımız arkadaşlar vardır. Bu taktiği Juventus'ta da denedim, Crystal Palace'ta da denedim, Paris Saint-Germain'de de denedim. Ve birçok üst üste galibiyetler aldım. beş üç ikiden sıkıldığım zamanlarda, hani bir değişiklik yapayım dediğim zamanlarda bu taktiği kullanıyorum. Özellikle e, mesela Paris Saint-Germain formdaysa, Juventus formdaysa e, bu taktiği kullanıp bazen değişiklik yapabiliyorum. Keyifli de oluyor çünkü kanatlı bir tak, yani kanatlı değil ama üç forvet olduğu için forvetin sağında solunda bir kanat görevi görebilecek oyuncu olduğu için eğer kanatlı bir oyun e, tarzınız varsa beşli defansı da kullanıp bu taktiğe geçebilirsiniz. Ben çok faydasını gördüm. Sizlere de öneririm. Bu tarz taktik videolarını paylaşmaya ve sizlere sunmaya devam edeceğim. Tam on iki kanalından ayrılmayın. Videomuza like bırakıp hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.